Mustafa. Sağ ol kızım. Afiyet olsun. Ana nereye? Ee, siz başlayın, ben aç değilim. Ee, bir turnuma bakıp geleceğim. <gülüyor> <gülüyor> Ana nefesi de yolla buraya da yemeğini yesin. <laughs> Uyudun mu prenses? Bir yarım saat inşallah. Lan yani gazlar, bana bakın. Size üç, hadi bilemedin dört yıl müsaade. Hayır dur abi. Ondan sonra iki tane güzel avrat bulacaksınız. Cennetten yeğenim geldi Premses. Ona o da lazım. Evlenip gideceksiniz. Nar. Haydi. Yine evden kovulduk ya. Ben alıştım artık. Olmaz abi. Yani gazlar burada kalacak. Heh. Vallahi Nefes yengem olmasa bize bu evde var ya, bu ekmeği veren olmaz, olmaz. Yavaş. Oo, Fatih Bey, şimdi öyle mi oldu? Ya Asya yengem, ben yengelerim diyecektim, diyemedim. Ya ben bu son zamanlarda neden söylemek istediklerimi söyleyemiyorum ya? Ne yaparsın oğlum, seninki de bu kadar işte, kısmet. <laughs> e dedin oğlum yine, iyi dedin. <gülüyor> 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 biraz büyüsün. Balım ablası da izin verirse aynı odada kalırlar. Hı. Ya ne zaman şimdi olsun lütfen. Hem ben onu sallarım. Kızım bir dur. Önce bir emeceğim bir görevi bir alsın ha? Önce bir sallasın yorulsun şöyle bir. Şöyle bir hırka çıksın iyice Ondan sonra seni alırsın görevi. Ee, sanki senin çok hırkın çıktı. Ne diyor ya? <laughs> Allah Allah ben kaç defa salladım bunu ayağımda. Ay Mustafa ya yani kurban olsunlar konuşturma Allah aşkına. <laughs> Hayır. Bana bak sen böyle tüysüz tüysüz geziyorsun. Sen az bıyık sal aşağıya. ya. Baba dediğin böyle bıyıklı olur ha. Az ağırlığın gelsin ya. Yani. <laughs> öyle mi olur? Bırakayım mı? Hı. Bana bak bak. Bak bak bak. Baş mı kalkacak? Yüz mü gülecek? Ona göre bıyık bırakacak. Bak bak. <gülüyor> <gülüyor> yani sanki ben... Sağ bu yeni kes Mustafa desem kesmeyeceksin öyle mi? Uy, yavaş. Hayda. Yenge, bir de sana. <laughs> Aa bak, Mike Tyson. Gözüme batıyorsun, sağ buradan kafayı bir kodumu var ya. Yenge, bir de sana. Hayır, etma. etme. <laughs> Mustafa. Dema, de Dema. De, de. de Mustafa. Asiye, dema. Bak buradan olay mı? Bak. Gönder. Asiye. Mustafa. Asiye, dema. Dema. Bak sakın ha bellisinde bu yarı bırakmış ama bıyık verme. Ben çatı suya ineyim. İşe <laughs> güzel günüydüm. Ben geçerim bundan sonra bıyık mı beni? Kavya mı ya? Siz ne biçim komşuyorsunuz? Söyle. Allah razı olsun. Bir de. Yavaş.